Ergün Diler, H D P bombayı biliyordu. Amerikalı dostumun söylediklerini sizlerle paylaşınca dün hiç olmadığı kadar arayan oldu. Beyaz Saray, Pentagon ve C I A'den bilgi aktaran dostum bu kez nedense her zamankinden çok daha fazla ilgi çekti. Aklınıza gelmeyen pek çok soru aldım, çok daha net yazmam isteniyordu. Açık seçik yazın da herkes kimin ne olduğunu anlasın diyen çoktu. Benim kimseyle bir sorunum yok, hiç de olmadı. Ama gazeteciyim, dünyada, bölgede ve ülkemde ne olduğunu anlamak gibi bir görevim var. İnanın saatlerimi buna ayırırım. Başka da bir iş bilmem. Elimden de gelmez. Parayla, pulla, koltukla, statüyle, nüfuzla hiç işim olmaz. Kimseden bir şey beklemem ve istemem. Ama gerçeklerin mağarada olduğu ülkemde bir şeyleri paylaşmak beni çok mutlu eder. Bunları yaparken isimlere girmem. Bütün gücümle şahıslardan kaçmaya çalışırım. Kimseyle bir alıp veremediğim yok. Hesaplaşma gibi görüleceği için cümlelerimi özenle kurarım. Bu nedenle bildiklerim yazdıklarımın çok ötesinde. Hayat sorumluluktur. Herkesle empati yapmaya özen gösteririm. Hakkında bir satır yazacağım insanın eşini, annesini, babasını, yakınlarını, çevresini düşünürüm. Eksik de olsa mesajımın ulaştığını bilirim. Zaten lafın tamamı deliye söylenir. Arayanlara, ulaşanlara bunları söyledim. Amacım oyunu görebilmek ve aktarabilmek. Mesele Türkiye. İsimlerin hiç önemi yok. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Amerikalı dostum bizi bugün de bilmediğimiz dehlizlere götürecek. Şaşırıp kalacağız. Nasıl oluyor da bunları göremiyoruz duygusuna kapılacağız. Büyük kumpası gösterecek. Ve aslında oyunun sandığımızdan da büyük olduğunu anlayacağız. Devam. Sizden ilk kez bir Amerikalı generalin ismini böyle özenle kullandığınızı gördüm. Garip geldi bana. Gelmesin. Gerçekten özel biri çünkü. Özellikle Obama için. Biraz daha detay verir misin? Yanılmıyorsam yirmi iki Temmuz'da Başkan Erdoğan, Başkan Obama'yı aradı. Kulağıma gelenlere göre Obama'ya o telefonda ya da hemen sonrasında P K K'ya vurulacak darbeyi öğrendi. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı büyük operasyon yani. Evet ama sana bu konuda ilginç detaylar vermek istiyorum. Dinliyorum. Aslında Ankara Obama'nın da son tavrını merak ediyordu. Türk ordusu Kandil'de vuracağı noktaların planını uygulamaya koymuştu. Vurulacak her hedef Türkiye tarafından izleniyordu. Karar verildikten sonra vurulacak hedeflerde bir hareketliliğin olup olmadığı saniye saniye izlendi. Anlamadım. Eğer operasyonun yapılacağı bilgisi sızsaydı hedeflerde anında hareketlilik başlayacaktı. Ankara bunu biliyordu. Türkiye iki bin on bir yılında Kuzey Irak'taki Z bölgesine yaptığı operasyondan sonra tarihinin en önemli operasyonunu yirmi dört Temmuz'da yaptı.
Sızmadı yani. Hayır, hiç bilgi akışı olmadı. Nevada'da eğitilen bazı P K K liderleri habersiz bırakıldı. Ama önemli bir ayrıntı vardı. Siz bilmiyordunuz. Neymiş o? Obama Türkiye'nin Kandil operasyonunu sadece General Joseph Dunford'a söyledi. En güvendiği kişiye. Genelkurmay Başkanı Dempsey'e söylemiş olsaydı, attığınız bombalar havai fişek gösterisinden öteye geçmeyecekti. Ya da Dempsey operasyonu öğrenseydi, Türkiye yirmi dört Temmuz'dan önce Kandil'deki hareketliliği görüp operasyonu başlatacaktı. Ancak etkisi yüzde yüz olmayacaktı. Peki Amerika neden İncirlik için bastırdı? Çünkü Amerika için çok önemli. IŞİD Amerika tarafından kuruldu. Görev emri C I A eski başkanı Petraeus tarafından uygulandı. IŞİD'in en güçlü yapısı tartışmasız Amerika'nın emrinde. Ancak IŞİD'in İngiltere, Fransa, İtalya, Almanya kolu da çok güçlü. Bu ülkelerin hepsi IŞİD'e özel birimlerle katılmış durumda. Hepsi de ayrı bölgelerde. Irak'taki Amerika üsleri üç kez saldırıya uğradı. Pentagon'un uyuyamadığı geceler oldu. Yani bu saldırılar İngiltere ve Almanya IŞİD'i tarafından organize edildi. İncirlik veya Diyarbakır'daki Türk üslerinde bulunan Amerikan askerlerine saldırı ihtimali yok. Türk üsleri Amerika için şu anda en güvenli nokta. Amerikan uçaklarının bomba yağdırdığı IŞİD, İngiliz ve Almanya'ya bağlı olan grup. Başka? Dahası var. Türkiye'nin ilk kara ve hava operasyonunda Almanların iki emekli askeri öldürüldü. Bu askerler Almanya için çok önemliydi. Büyük sarsıntı yaşadılar. Cenazeler çok özel bir törenle uğurlandı ama sizin haberiniz olmadı. Almanlar da her taşın altında. Elbette Almanya'nın Türkiye'deki füze rampalarını çekme kararının arkasında bu var. Türkler IŞİD'deki Alman komutanlarını operasyonla tasfiye edince onlar da bu kararı hayata geçirdi. Türk istihbaratının Kilis'in otuz kilometre dışındaki araziyi temizlemesi Alman IŞİD'i adeta bitirdi. Büyük darbe oldu. Peki Almanların IŞİD'i neden özellikle hedef seçildi? Güzel soru. Cevabını biliyorsun. E, hayır bilmiyorum. Çünkü Suruç'taki saldırı Alman IŞİD tarafından gerçekleştirildi. Suruç'taki patlayıcı Alman malı. Daha önemli bir ayrıntı vereyim istersen. Bekliyorum. Kürt siyasi hareketinin Suruç'ta bulunmama nedeni de Alman istihbaratı tarafından verilen bilgiydi. Seçim öncesi Diyarbakır'da Kürt siyasi hareketinin mitingi öncesi yaşanan patlama da Alman IŞİD'i tarafından gerçekleştirildi. Bu detay çok ilginç. Kürt siyasi hareketinin en önemli isimleri Diyarbakır'daki patlamayı biliyordu. Her miting öncesi halkın arasında dolaşan Kürt vekil adaylarının hiçbiri o gün Diyarbakır'da miting öncesi yoktu. Türk istihbaratında miting öncesi o vekillerin olmadığının görüntüleri var.
İyi gidiyoruz. Başka? Geçtiğimiz ay Esad'la konuştum. Biliyorsun eski dostumdur, severim. Çok uzun sohbet ettik. E nedir durumu? İlk kez bu kadar moralsiz gördüm. İlk kez acabalarla dolu bir görüşmeydi. Putin'e eşinden bile çok güveniyordu. Ancak Vladimir Putin'in avucunda bir koz olduğunun farkına vardı. İlaçlarla yaşamaya çalışıyor. İntihar ederse hiç şaşırmam. Çünkü bu sayede ailesinin yaşamsal alana kavuşacağını biliyor. P Y D konusunda da kendini suçluyor. Ortaklık büyük hataydı diyor. Ortaklar birbirlerinin alanına girmez. P Y D iki Nusayri köyünü ateşe verdi. Hem de korunmasını özellikle istediğim iki köyü sözleriyle pişmanlığını aktardı. Sizlerle paylaşabileceklerim bu kadar. Çünkü savaş çıkarma gibi bir niyetim yok ama gördüğünüz gibi herkes bölgede. Anlık ve duygusal tepkilerden uzak duralım. Anlayalım ve oyunu bozalım. Hüsran dolu yıllar yaşamak istemiyorsak uyanık olalım ve kardeşliğimizi tekrar keşfedelim. Bu atmosferde zor ama başka çaremiz yok. Ya birlikte var olacağız ya da oyuna gelip ayrı ayrı küçüleceğiz. Kimse bunu istemez. İnanın oyun çok kirli. Aklımızı kendimizden hiç uzaklaştırmayalım. Ergün Diler, Takvim.